Merhabalar. Şimdi sizlere sipariş geldiğinde sistemde nasıl gözüküyor onu anlatacağım. Örnek bir siteye girdiğimizde buradan herhangi bir kategoriye müşteri gibi girelim. Şimdi sizlerle burada bir ürünün siparişini oluşturalım. Ürüne tıkladım. Sepete ekledim. Siparişi tamamla dedim. Adı, soyadı. Deneme. Deneme. Telefon numarası beş sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz elli beş seksen dört seksen beş dedim. E-mail adresini boş bıraktım. Ankara Çubuk adresini girdim. Notunuz varsa diyor. Burada isterseniz şeffaf kargo şeffaf kargo yazarak bu ürünün şeffaf kargo ile gitmesini ya da gizli gitmesini ya da hediye olarak gitmesini belirtebilirsiniz. Burada ödenecek tutar toplamda ürün bedeli artı kargo bedeli, toplam ödenecek tutar otuz beş T L'dir. yüz elli T L ve alışverişlerde kargo ücretsizdir. Buradan ister P T T kargo, ister sürat kargo, istediğinizi seçebilirsiniz. Yine buradan ister kredi kartı ile ödeme, ister kapıda ödeme seçeneğini seçebilirsiniz. Kapıda ödeme seçeneğini seçtim ve siparişi tamamladım. Siparişimiz tamamlanmıştır. Müşteri artık bu sipariş numarasıyla siparişini buradan takip edebilir. Biz yine panelimize geldiğimizde sipariş panelimize nasıl düştü onu göreceğiz. Mesela burası birdi, iki oldu. Onay bekliyor kısmına girdiğimizde yaptığımız sipariş buraya yine sizin sitenizin adıyla düştü. Buraya onay kısmına düşen siparişleri depodaki arkadaşlar adreste bir yanlışlık var mı, telefon numarası doğru mu, tam bilgilerini kontrol ederek siparişi onaylıyorlar. Yine belirtmiş olduğunuz kısım burada çıktı. Şeffaf kargo ve hediye paketi olarak belirlensin denmiş ve bunu arkadaşlar hazırlayarak kargoya teslim edeceklerdir. Sipariş kısmı bu şekildedir. Teşekkürler.